Alın kendiniz de oynarsınız zaten.
Dolandırıcılığı daha konuşacağız sizlerle. Özellikle TikTok'ta çok popüler bu son zamanlarda. Twitch ve YouTube'da henüz yapılmıyor. Ancak gerçekten çok sağlam para kaldırıyorlar ve aslında insanları açık ve net bir şekilde dolandırmalarına rağmen devlet buna el atmıyor. Bakın, kanıtlayamıyor değil. El atmıyor abi. Çünkü adamlar açık ve net bir şekilde insanların parasını alıyor, kendi bankalarına koyuyorlar. Müşterilere ise sahte ürün gönderiyorlar veya hiçbir şey göndermiyorlar. Bu işleri yapanların yüzleri belli, kim oldukları belli ama niyeyse başlarına hiçbir şey gelmiyor.
Lan benim annemi de biri dolandırmış. Annem Facebook'tan bir krem mi bir şey almış. Ee, dedim Facebook'tan niye alıyorsun ya? Sen bir şey iste ben alırım işte Trendyol'dan. Sonra buna bir, biri mesaj atıyor avukat şeyiyle. İşte parayı ödemediniz, parasını da vermiş. Evinize haciz, haciz gelecek yüz liralık krem. Ya dedim sen ne yaptın kendine? Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun? Ben alırım sana. Anneler babalar dikkat edin.
Sistem şöyle işliyor. TikTok'ta illaki görüyorsunuzdur. İfşacı diye bir grup var. Ve bu ifşacılar sözde TikTok'taki bazı insanların çıplak fotoğraflarını ve çıplak videolarını ifşa alıyorlar. Ama aslında bunu bile yapmıyorlar. Kullandıkları iki yöntem var. Bir, zaten başkası tarafından ifşalanmış bir yayıncının görüntülerinin üstüne kendi ismini yaz ve sanki bunu sen ifşalamışsın gibi piyasaya sun. İki, TikTok ünlülerine benzer isimleri bul ve sahte ifşalar paylaş. Mesela bu TikTokçuyu illaki tanıyorsunuzdur. Bunun sözde bir ifşası var ya, illaki biliyorsunuzdur, söylemeyeyim. Fakat hayır, o video kesinlikle bu kıza ait değil. O bildiğiniz Tofaş videosu yayınlandığı zaman da bu kız daha on bir yaşındaydı. Yani böyle bir şeyin imkanı yok. Bu ifşacıların uydurduğu saçma sapan bir yalan. Dediğim gibi bu insanlar sözde TikTokçuları ifşalıyor. Ancak piyasaya sürdükleri ifşalar fake veya kendi ifşaları değil. Sadece bunları sahipleniyorlar, bu kadar. Ve bu şekilde kendilerine belli başlı bir kitle oluşturuyorlar. Daha sonrasında bu veletlerden oluşan kitleye hiçbir boka yaramayacak
Bak itiraf etti şimdi. Grili bendim abi, videoda az vardım. Bak bak. Lan bin dört yüz elli dört Harun az kolpacı değilsin ha.
şeyler satıyorlar. Hacker eğitim seti iki yüz elli T L, üç yüz T L falan. Sözde bu seti aldığınız zaman insanların
Bunu var ya kesin Kutay almıştır ha bence. Hacker eğitim seti.
telefonlarını nasıl
mister Robot iki bölüm izledikten sonra Kutay yanık.
hackleyeceğinizi öğreniyormuşsunuz. Fakat böyle bir şey yok. Çünkü bunu zaten kendileri bile
Hesap çalma, mail toplama, mavi tik alma, hesapsız taklit. Kapanan hesap açma, vay vay vay.
yapamıyorlar yani başkasına mı öğretecekler? Yapıyorum dedikleri şey tamamen yalan yani, böyle bir şey yok. İkinci yöntem ise çok saçma ve çok garip gelecek ama bu takipçilerine iki yüz elli T L iPhone satıyorlar. Evet, gayet ciddiyim, iki yüz elli T L'ye iPhone satıyorlar. E şimdi diyeceksiniz ki bu insanlar salak mı, niye alsınlar yani iki yüz elli T L'ye iPhone olmayacağını herkes bilir.
WhatsApp.
Maalesef o işler öyle olmuyor. Çünkü bu insanların hacker olduğuna inanan on on beş yaşındaki çocuklar her gün bu insanlardan delilercesine iPhone satın alıyor ve dolandırılıyorlar. Bu ürünler kendilerine ya hiç gelmiyor ya da hıyar olarak geliyor ya da böyle oyuncak bir telefon geliyor. Yani içini açtığınız zaman fake bir telefon olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ve bu insanlar her gün, abartmıyorum, binlerce lira para kaldırıyorlar. Binlerce lira. Bu işlerin içinde bir yayıncı da var. Herkesin bildiği, tanıdığı bir yayıncı.
Kim?
Çok yakın zamanda onu da gömçüreceğim, merak etmesin. Şu anda kendini güvende hissetsin ama tir tir titremeye ufaktan başlasın.
Kim kim?
Çünkü bu videoyu izliyorsa eğer ki o kişi kendini biliyor. Peki bu insanların açıklamaları ne? Yani sonuç olarak o kadar insanı dolandırıyorlar.
Kendini müzisyen mi?
O kadar sahte ürün gönderiyorlar. Peki takipçileri bunu sorduğu zaman nasıl bir açıklama yapıyorlar? Cevap çok basit. O hesaplar bizim değil diyorlar. O hesapların fake hesaplar olduğunu ve kendilerine ait olmadığını söylüyorlar.
Ben değilim lan.
Ancak yaymış olduğu ifşalarda bu fake hesapların reklamlarını yapıyorlar.
Tolunay mı?
Yani hayır, bunlar fake hesap falan değil.
Tolunay yapmaz ya.
Bunlar gayet de kendilerine ait hesaplar. Hatta gerizekalılar bu fake hesaplarla ana hesaplarını takibe bile alıyorlar. Daha sonrasında çıkıyorlar tabii ki ama orası ayrı konu. İşlemler bittikten sonra bu hesapları kapatıyorlar. Arkalarında iz bırakmamak için. Sonra bir bakıyoruz Mercedeslerle, B M W'lerle fotoğraf atmaya başlıyorlar. Ama başlarına herhangi bir şey geliyor mu? Elbette gelmiyor. Ve benim takip ettiğim kadarıyla bu insanlar en az iki defa sorguya çekilmiş insanlar. Ancak hepsinden nasıl olduysa bir şekilde sıyrılmayı başardılar. Devletin burada yapması gereken sadece tek bir şey var. Bu insanların hesaplarını kontrol etmek. Ama görüyoruz ki bunu bile yapmıyor maalesef.
Üf.
Ha bir de şey diyenler olacaktır. Dolandırılan insanlar bu insanları niye şikayet edemiyor? Birincisi parayı havale ediyorlar. Havale ettiğiniz zaman biliyorsunuz yani geri çekmesi zor oluyor. Çünkü arada güvenilir bir sanal post olmadığı için iade alamıyorsunuz. İkincisi havale ettikleri hesaplar başka insanlara ait hesaplar, yani kendilerine ait hesaplar değil. Bu yüzden de siz dolandırıldım diye bankanıza başvursanız bile bankanız size hem yardımcı olmaz hem de zaten onlara ait olmayan bir hesaba para attığınız için onların başına herhangi bir şey gelmez. Olay bundan ibaret. Bu insanlara asla ve asla güvenmeyin. İfşa diye yaydıkları her görüntü fake. Hatta bazılarına ben bile bakmak zorunda kaldım maalesef. Hepsi alakasız görüntülerde. Hatta bazı çocukları, kusura bakmayın küfür edeceğim burada ama on beş yaşında bir kızın ifşası gelsin mi diye kitlesine soruyordu.
Aman.
Vay pedofili çocuğu seni vay. Ama sen merak etme. Ben seninle çok güzel uğraşacağım ve hak ettiğin cezayı en kısa zamanda alacaksın, bunu bilmiş ol.
Yasuo mu?
Zaten bu konuyla alakalı detaylı
Şu titre diyen e, saygısızları permalar mısın? Biraz da onlar titresin. Böyle bir şeyin yani. Oğlum beni böyle bir aşağılık bir şeyle nasıl bağdaştırıyorsunuz? Ayıp yani. Geçmiş olsun şimdiden.
bir video daha gelecek bir gün. Yeterli kanıtları topladığım zamanlarda bu insanları kimlikleriyle beraber ifşa edeceğim. Bilginiz olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.